Depreme hazır mıyız? 6 Şubat'ı unutmadık diye sanki herkes sosyal medyada birbirine o günü unutmayacakmış gibi bir video, bir anma programı gibi bir fotoğrafla dertlerini dile getirerek birbirlerine hatırlatma yaptılar. Ve yapmaya da gayret gösterdiler. Bunların içinde ben de vardım. Ama beni üzen bir konu var ki hakikaten bilmiyorum sizin dikkatinizi çekti mi? Siyasiler birbirlerini kötüleyerek hakikaten depremin acısı bir tarafa, akıllanmamız bir tarafa, birlikte olmamız duygusunu öne çıkartarak nedenlere, niçinlerine oturup bir olacağımız yerde sosyal medyada kavgalar beni o kadar çok üzüyor ve düşündürüyor ki akıllanmadık mı acaba diye kendime sorma ihtiyacı duyuyorum.